Havalar soğumaya başladığında mutfağımdan eksik etmediğim cevizli, havuçlu, bol tarçınlı çok güzel bir kek hazırladım. Karıştırma kabının içerisine üç tane büyük boy yumurtayı alıyorum. Eğer yumurtalarınız küçükse dört tane kullanın. Üzerine de bir buçuk su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Mikserin yüksek devriyle şekerim iyice eriyene kadar çırpıyorum. Kekimizin güzelce kabarması için şekerimizin erimesi gerekiyor. Yumurta ve şekerim böyle beyazlaşıp köpük köpük olmaya başladı. E, artık tamamdır. Ardından diğer malzemeleri ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir buçuk paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tarçını ilave ediyorum. Yaklaşık üç su bardağı unu da ekledikten sonra bu malzemeleri şöyle karıştırıyorum. Kıvamına göre un ilavesi biraz daha ekleyebilirsiniz. Ben bu tarif için tam üç su bardağı un kullandım. Son olarak içerisine bir su bardağı rendelenmiş havuç ve bir su bardağı da ceviz ekliyorum. Bu malzemeleri de şöyle karıştırdıktan sonra artık kek harcım hazır. Spatula ile böyle alttan üste doğru karıştırıyorum ki böyle e, yumurtamızın havası sönmesin. Kalıbımı katı yağ ile güzelce yağladım. Yağlamış olduğum kalıba kek harcımı döküyorum. Fırınımı da önceden yüz altmış derecede ısıttım. Isıtmış olduğum fırına kekimi gönderiyorum. Yaklaşık elli dakika ve bir saat arası kekim pişiyor. Kekim fırınımdan çıktı. Böyle daha çabuk çıkması için altına nemli bir bez koyuyorum. Böyle bir on dakika sonra kalıptan kolaylıkla bu sayede çıkıyor.
Kekim çok güzel bir şekilde bakın altı üstü kızarmış. Böyle yumuşacık dokusu da böyle soğuduktan sonra üzerine e, pudra şekeri serpiyorum ve artık servise hazır oluyor. Burada dilerseniz üzeri için labne peynir ve toz şekerini de böyle çırpıp üzerine servis aşamasında ekleyebilirsiniz. Her iki şekilde de bu kek çok güzel oluyor. Dokusu, iç harcı yumuşacık ve mutfağınızdan bence eksik etmeyeceğimiz, özellikle kış ayı geldiği zaman benim de sıklıkla yaptığım kek tariflerinden bir tanesi kesinlikle havuçlu, cevizli, bol tarçınlı bu kek oluyor. Sizler de bu keki gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.